Barış İşçi'nin yanından tanıdığınız üzere e, S iki G'nin en iyi emülatör oyuncusuyla vs atacağız. Zam. Oha ne?
Clear!
Ka ne?
Cover me!
Tava atıyor tava. O tavayı var ya. Çocuk uçanı kaçanı kaçırmıyor bu arada. Hata yapmanıza kesinlikle izin vermiyor. Böyle oynamanın sırrını bize verir misin? Veyahut da herhangi bir sırrını.
Let go of everything.
Gençler selam, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ee, şu anda eğer bu videoya başladıysanız bir like atıp bir yorum atıp bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gençler bugün TikTok'tan da tanıdığınız üzere, Barış İşçi'nin yanından tanıdığınız üzere e, S iki G'nin en iyi emülatör oyuncusuyla vs atacağız. E, Waffen'la vs at, vs at, vs at yorumlarda inanılmaz yazmışsınız bu arada. Waffen gerçekten yani ben e, videolarını izledim, inanılmaz müthiş bir oyuncu. Emülatörde uçarak kaçarak vuruyor, abuk subuk vuruyor. Yani Waffen'ı yakaladım, tuttum ve sizin karşınıza getirdim. Bugün acaba bu V S'nin sonucu ne olacak ben de çok merak ediyorum. Yani çok ciddi bir V S atacağız. Yani dostluk çapında bir V S geçecek ama e, Waffen'a bir hoş geldin diyelim. Waffen'cım hoş geldin bu arada. Waffen.
Hoş bulduk Seko Bey, nasılsınız?
İyiyiz. E, Waffen bu arada senin için S iki G'nin ve kainatın en iyi T D M oyuncusu diyorlar emülatörde, doğru mu?
Kim diyor ona?
Vallahi diyenler diyor da kardeşim bize de yani e, otuz F P S'in seferi derlerdi zamanında, bilgin olsun, şu anda da iki buçuk parmağın seferiyiz ha.
Gel bakalım görelim hadi.
Tamam hadi kur. E, güzel bir V S'ye atalım seninle, bakalım nasıl olacak. E, gençler şu anda V S'ye geçiyoruz. Waffen odayı kuracak, çekecek ben beni de. Waffen çek kardeşim. Gençler bu arada e, Waffen odayı kurarken size şunu açıklamasını yapmak istiyorum. E, taktik videosu istiyorsanız yorumlara yazın. E, inanılmaz kafamda T D M için taktik videoları var. Hem klasik hem T D M için. Mükemmel ayarlar var elimde. İstiyorsanız sizinle bunları paylaşabilirim. Waffen odayı kurdu. Karşıya geçelim hemen. Waffen başlatsın. E, Waffen karşısında bence bilmiyorum inanılmaz zorlanacağım gibi hissediyorum. Çünkü Waffen e, inanılmaz müthiş bir oyuncu. Yani ne yapacağını tahmin edemiyorum. Ve doksan F P S ve emülatörden oynuyor kendisi. Gerçekten çok kıyıcı bir oyuncu. Bakalım nasıl geçecek V S'miz. E, ellerim de buz gibi. Ben hep bu el, ellerim buz gibiyken V S atıyorum. Bilmiyorum niye böyle yapıyorum. Şu anda ve V S'mize başladık. İnşallah M S'imiz çıkmaz. E, güzel bir maç olur bizim için. Şu anda yirmi dört M S'imiz var. Güzel. E, Waffen'ın Waffen'la bu arada daha önceden V S atmıştım. Genelde biz Waffen'la kafa kafaya gidiyoruz böyle.
Team match, let's go.
E, gerçi ikisi de, ikimiz de çünkü face to face oyuncusu olduğumuz için genelde gençler bu arada yani her zaman rakibi sağınıza alın. Oha ne? Oğlum ne yaptı Wafe?
First point for the red team!
Oha! Ben de vurdum da Waffen inanılmaz iyi vurdu bu arada.
Reloading!
bir sıfır. Çok ciddi bir V S olması lazım.
Aa, ay Waffle'ın evler yanıyor bu arada. İşte fazla fight'teyken konuşunca vuramıyorum. Yapacak bir şey yok, oynayacağız. Ananı satayım, nasıl ölmedi? Biz oha ne yapıyor oğlum, o havada zıplıyor falan. Efektleri bir açalım. üç sıfır yaptı kafadan gençler. Dur, anam çok kötüyüm şu anda. Çok kötüyüm.
Reloading!
Aa ne?
Clear!
Ay drop shot kurtardı hayatımı.
Cover me!
Evet şimdi oyun sıfırdan tekrar başlıyor. Aldık bir sayımızı. Oğlum çift headshot'a ölmedi, normal değil. doksan F P S farkı diyelim. Gerçekten çok sağlam oynuyor bu arada. Ne? Bu ne oğlum? Bu çocuk insan mı? Ona şöyle... Aa mermisi bitti, mermisi.
Cover me!
Alan benim de mermim.
Nice shot!
İyi ki aim'im çok iyi ya. Headshot gitti. Kaskını aldım, ölmüyor hala. Daha nasıl bir vurabilirim yani? Hay. İnanılmaz iyi oynuyor. İçeriden geldi. Ellerim buz gibi bu arada gençler. Yapacağım bir şey yok. Yani halledeceğiz. Halledeceğiz oğlum.
Reloading!
Çok çok iyi bu arada. Bir de emülatör olması inanılmaz avantaj.
Clear!
Ka Ne? Bu neydi Waffle? Evet, Waffle bile şu an bize hile diyor olabilir.
Cover me!
Ay ay yüz dokuz ne ya? yüz dokuz ne ya? Toparlamam lazım bu arada. Berabere getirmem lazım en kötü. Berabere getirmem lazım. Çok sıkıntı şu anda.
Enemy down!
Evet evet evet. Güzel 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 güzel. Güzel, tertemiz bir headshot vurduk.
Reloading!
Çok güzel oğlum.
Cover me!
Tava atıyor tava. O tavayı var ya. Kardeşim benim, o tavayı sana göstereceğim birazdan.
Nice shot!
Tanımıyor daha bizi ya. Güzel güzel. Güzel oynuyor. Ben bu kadar beklemiyordum. Gerçekten güzel yani. Her vurduğum mermi tutuyor neredeyse.
Reloading!
Aim'i müthiş yani şu anda. Bana
Enemy down!
yani S U G'nin hakkını veriyor kardeşim adam. Adam S U G'nin hakkını veriyor. Aim'i müthiş.
Cover me!
Ay bu joystick'e harbi kardeşim benim, bu joystick'e bu joystick'e şapka çıkartılır.
Reloading!
Bu joystick'e şapka çıkartılır. Güzel espriydi. Bak tava atma. O tavayı alırım.
Cover me!
Bu bizi boş oyuncu zannediyor herhalde ya. Ölmedi. Üste çıkmış. Ses kasamıyorum.
Expired!
Kardeşim benim, oturarak beklemeyeceksin. Hareket çekmeyeceksin bize. sekiz yedi. sekiz yedi öne geçtik gençler. Sakinsiniz. Tanımıyor ya bizde.
Target down!
dokuz yedi. Çok iyi. Sakiniz.
Reloading!
Wafe bu arada harbiden... Ay kötü kaldım. Kötü kaldım. Kötü kaldım. Oh oh oh. Abi çocuk uçanı kaçanı kaçırmıyor bu arada. Hata yapmanıza kesinlikle izin vermiyor. Çok profesyonel.
Expired!
Ay canım bir. Vallahi drop.
Cover me!
Gençler bu arada emülatörün en büyük dezavantajı ne biliyor musunuz?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Karşısına drop shot atınca oynayamıyorlar. Ay yemedi yemedi bu sefer. Güzel güzel. Çok sağlam. Çok sağlam.
Cover me!
Bakacağız. Maç sonucu ne olacak ben de çok merak ediyorum. Ne? Sağımdan çıkmış. Öldüm.
Reloading! Cover me!
Öldüm öldüm. Kaçarım yok. Gördü zaten canımın az olduğunu. on on. İnanılmaz heyecanlı bir maç bu arada. Şu an hala beraber. Ne?
Target down!
Kardeşim fazla zıplama. Zıplatırlar adamı Waffen'cım. Sakinsin.
Reloading! Cover me!
İnfomuzu verelim. Ayıp olmasın. Waffen gerçekten çok sevdiğim bir insan. Kendisiyle iki yıldır falan tanışıyorum. Yani S iki G'ye girmeden önce de tanışıyordum ben Waffen'la. Gerçekten karakteri düzgün. on numara bir insan.
Reloading!
Seviyorum kendisini. Çok sempatik bir insan. Aynı zamanda ne kadar yüzünü göstermese realde de tanıştım. Çok yakışıklı bir çocuk. Headshot'ımızı birinci headshot'ımızı attık. Birinci headshot'ımızı, evet, o headshot bize büyük bir cesaret sağladı.
No mercy! Cover me!
O yüzden rushladık.
Reloading!
Killed!
Ay, joystick çok iyiydi. Allah çarpsın bak. Bu joystick ayarını vereceğim gençler. E, gençler bu arada bir dahaki videoda gerçekten kontrollerimi, hassasiyetlerimi istiyorsanız joystick ayarı olsun, e, hassasiyetlerim olsun istiyorsanız hepinize atarım. Yani her türlü parmak ayarına uygun, her türlü cihaza uygun hassasiyetler bunlar. Yani alemdeSEKO güvencesiyle istiyorsanız yorumlara bu dakikayı işaretleyip abi istiyoruz yazarsanız hassasiyetlerimi veririz. E, çok konuştum, maça odaklanamadım ve beleşten bir sayı verdik. Yabancıya gitmedik. Ne yapıyor oğlum? Bu ne yapıyor oğlum? Bu Wafe ne yapıyor? Bu Wafe ne yapıyor? Berabere getirdi bu arada. Arada kaynattık. V S'yi unuttuk gençler.
Reloading!
Bir saniye.
Cover me!
Öldüm. Ö- Ne? İşte doksan duvar attı. Ya M S'ten ya doksan F P S'ten. Öne geçti bu arada.
Killing spree for the red team!
Aldı. Aa, yapmamam lazım. Yeniliyoruz. Yenemememiz lazım bu arada. Hata kabul etmiyor işte Waffle'ın.
Reloading!
Ne? Ne yaptı lan o? Benim hareketi yaptı. Bir fark. Tava atabilir. Tava inşallah denk gelmez.
Cover me! Reloading!
Evet, şu anda biraz daha kapalıya dönsem mi? Ölmem lazım.
Enemy down!
Evet, evet, evet. Bunu bekliyordum. Canımın azaldığını görünce direkt rushladı ama onun da canı azdı. Bu sahneyi bekliyordum. Bu sahneyi daha önceden de yaşadık biz. Çok güzeliz, iyiyiz. Sakiniz. Şu an çok heyecanlıyım. Sonucu ben de çok merak ediyorum sizin gibi. İnanılmaz iyi bir V S oluyor. Kaçan ananı satayım. Bir can.
Cover me!
Waffle git git git. Git Waffle git. Ananı satayım.
Reloading!
Hata affetmiyor ya.
Cover me!
Kardeşim benim şimdi face to face gel. Bak bak. O tavayı o, o, o tavayı var ya Waffle tava atıyor ya.
Expired!
Gençler son kırk altı saniyemiz.
Reloading! Cover me!
Oy. Sıkıştırdı beni buraya.
The blue team leads with thirty seconds left.
Ay, bir fark geliyor. Bir fark. Çok sıkıntı bir V S. Çok sıkıntı. Gerçekten çok sağlam oynuyor bu arada. Hayatını T D M adamış bir Waffle gibi.
Dead!
Ananı satayım, son saniye aldım. Vallahi son saniye aldım, yemin ediyorum. Son bir sayı alır mıyız? Canımızın dolması lazım. Son bir sayı alır mıyız?
Blue team victory.
Ananı satayım, berabere ya. Çok oğlum inanılmaz sağlam oynuyor. İnanılmaz sağlam. Yani hayatımda attığım en sağlam emülatör V S'lerinden biri diyebilirim. Waffle'ını bir çekelim, bir eline sağlık diyelim. Alo.
Seko Bey elinize sağlık.
Waffle bu arada eline koluna... Oğlum sen nasıl oynuyorsun? Bir şey değil mi? Sen kesinlikle hata kabul etmiyorsun bu arada. Ha, Allah çarpsın, ben yani seni bu kadar beklemiyordum bu arada.
Ya sen rahat ol ya.
Ben diyordum yani videolarını görüyordum ben. Ulan diyordum yani karşısındaki adamlar diyordum şey diyordum böyle fazla iyi.
Gelse onu atarım değil mi yorumlardaki gibi.
Aynen bak diyordum ki yani karşısındaki adamlar diyordum çok koften adamlar diyordum yani.
<laughs>
Çok fazla T D M oynayan birinin karşısına gelince böyle oynayamaz diyordum. Ama harbiden sağlam oynuyorsun ve hiç hata kabul etmiyorsun. Onun çok iyi farkına vardım. Karşında bir kez tökezlediğin zaman gittin. Bu kadar diyeyim ben sana. Harbiden iyisin bu arada.
Biz de öyle Seko Bey, elinize sağlık.
Eline sağlık. Bu arada Waffle'cım e, videonun başlığı için e, güzel bir şey yazmam lazım. E, böyle oynamanın sırrını bize verir misin? Veyahut da herhangi bir sırrını.
Azim çalışma mutluluk.
Sen Enes Batur musun Waffle ya? Normal değil ya.
<laughs>
Enes Batur'un şeyini diyor ya. Arkadaşlar e, Waffle bize S iki G'nin büyük bir sırrını verecek. Evet Waffle alalım.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Eline koluna sağlık bu arada Waffle. Vallahi çok zevk aldım bu arada ben. E, seni seviyorum. Adamsın. Seni videoda çok övdüm bu arada. Değerimi bil. Sen, ben de senin değerini biliyorum. E, gençler videoyu buraya kadar izlediyseniz Waffle şu anda öpücük atıyor. Siz de Waffle gibi bana hem öpücük atabilirsiniz. Hem de öpücük yerine öpücük atamıyorsanız like atıp yorum atıp bir de kanala abone değilseniz abone olursanız bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. E, iyi günler, iyi tatiller diyorum. Allah'a emanetsiniz.